Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar birinci dönem birinci tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret etmeyi unutmayalım. Yapamadığınız sorularınızı da soru nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin ortaya çıkış sürecini açıklayınız. Büyük Selçuklu Sultan Alparslan'ın kılıç hakkı politikasının bu süreçte rolü ne olmuştur deniliyor. Şimdi öncelikle Malazgirt Zaferi sonrası Bizans'ın Anadolu'daki savunma gücü kırılmıştır ve Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Bu süreci hızlandırmak isteyen Büyük Selçuklu Sultan Alparslan'ın kılıç hakkı politikasını uygulamıştır. Hemen yazalım bunu. Malazgirt Zaferi ile beraber Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Türkleşme sürecini sürecini hızlandırmak için için kılıç hakkı politikası uygulanmıştır. Kılıç hakkı politikası uygulandı. Hemen bu kılıç hakkı politikasını bir açıklayalım sizlere. Şimdi arkadaşlar siz süreci hızlandırmak için ne yapıyorsunuz? Kılıç hakkı politikası diye bir politika ortaya sunuyorsunuz. Bu politikada nasıl bir politika, politikadır? Şöyle. Şimdi Anadolu'yu düşünelim. Anadolu'nun Türkleşmesini istiyorsunuz ve komutanlara diyorsunuz ki gidin Anadolu'ya girin, istediğiniz yeri seçin, o seçtiğiniz yer sizin olsun. Oraya siz kendi devletinizi kurun, kendi Türk beyliğinizi kurmuş olun diyor. Ve böylece komutanlar da buna uyaraktan kendi Türk beyliklerini kurmak için Anadolu'ya gidiyorlar. Oraya seferler düzenliyorlar ve istedikleri yerlere her taraf boş olduğu için veya işte bizim olduğu için artık orayı fethederek arkadaşlar alınmasını sağlıyorlar. Hem böylece ne olmuş oluyor? Anadolu'nun Türkleşmesi daha da kolaylaşmış oluyor ve Türk beylikleri de, yeni Türk beylikleri de kurulmuş oluyor. Kılıç hakkı politikası buydur ve budur ve Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandıran bir politikadır. Bu politikayla beraber bu politika Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandırır. Komutanlar fethettikleri yere, fethedilen yerlere kendi beyliğini kurar. Ve böylece Anadolu'nun Türkleşmesi hızlanır arkadaşlar. İşte bununla beraber Saltuklular, Mengücekler, Danışmentler gibi ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Bunu da not edelim. İlk Türk beylikleri. Böylece Anadolu'da kurulmuştur arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuz ile. on birinci yüzyılda Türklerin Anadolu'ya göç etmeye başlamasının bölgenin demografik ve kültürel yapısı üzerine ne gibi kalıcı etkileri olmuştur? Açıklayınız denilmekte. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Anadolu'ya göç etmesiyle beraber Türklerin bölgenin nüfus açısından ve kültürel yapısına kalıcı olarak değiştirdiğine bakacak olursak, şimdi öncelikle nüfusa baktığımızda Anadolu'nun etnik yapısı değişmiştir. Çünkü Türk nüfusu bölgede hakim duruma gelmeye başlamıştır, artmıştır. Bu durum zamanla Türkiye adının ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Nüfusun artmasıyla yeni şehirler ve köyler kurulmuştur. Türklerin artması ile beraber adını daha sonra Türkiye olarak alacaktır. Bu açıdan, hani nüfus açısından buna sağlamıştır. Bunun nüfusun artmasıyla beraber yeni şehirler ve köyler kurulmuştur. Yeni şehirler ve köylerin kurulmasını da demografik açıdan, yani nüfussal açıdan değerlendirebiliriz. Kültürel etkilerine baktığımızda burada Türk İslam mimarisini görebiliriz. Türk İslam mimarisi artmıştır. İşte bu nedir mesela? Cami yapımı olsun. İşte bunun yanında başka ibadethane, medreseler, kervansaraylar, medreseler, kervansaraylar inşa edilmiştir. Yani kalıcı yapılar inşa edilmiştir. Bu yapılar günümüze kadar dahi gelmiştir arkadaşlar. Anadolu'nun çehresi böylece değişmiştir. Türkçe yaygın bir daha dil haline gelmiştir. Türkçe yaygınlaştı. Anadolu'da Türkçe haliyle yaygınlaştı. Bununla beraber yeni eserler ortaya çıktı. Yer adları Türkleşti. Türklerin Orta Asya'dan getirdiği gelenek ve görenekler yerel kültürlerle etkileşime girerek yeni bir Anadolu kültürü sentezi oluşturulmuş oldu. Yani böylece arkadaşlar kültürel açıdan bir e, yeniliğin ortaya çıktığını da, gelişmenin olduğunu da söyleyebiliriz o bölgenin Türkleşmesi açısından. Bir göç gerçekleşiyorsa her açıdan bir etkilenme, bir değişim söz konusu olacaktır o bölge açısından. Üçüncü sorumuz, Anadolu'daki ilk Türk beylikleri ortak kökene ve inanca sahip olmalarına rağmen neden birbirleriyle siyasi hakimiyet mücadelesine girmişlerdir? Bu beylikleri birbirleriyle mücadele etmekten alıkoyup ittifak yapmaya iten dış tehditler nelerdir diye soruluyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle düşünmek gerekiyor. Günümüzde bile kardeşler miras davalarından dolayı miras anlaşmazlıklarıyla beraber kendilerinin canlarını dahi alabiliyorlar. O olaya bu şekilde bakacağız. E biz de Müslümanız. Evet kardeşiz. Direkt öz kardeşimiz ama miras hakkında anlaşmazlığa girebiliyoruz. Yani bunu nasıl değerlendirebiliriz? İşte mirasla beraber kendi beyliklerini genişletmek istemeleriyle beraber değerlendirebiliriz. Yani mücadele ifadesi siyasi hakimiyeti ele geçirmektir aslında. Daha geniş topraklara sahip olmak, ticaret yollarını kontrol etmek. Yani paradır aslında. Esas mesele budur. Her beylik Anadolu'nun tek hakimi olmak istiyor. Cihan hakimiyetini ele almak istemekte ve bundan dolayı da bu şekilde e, anlaşmazlıkların ortaya çıkmasını söyleyebiliriz. Siyasi hakimiyet, geniş topraklar, bunun yanında Anadolu'nun tek hakimi, cihan hakimiyeti, hakimiyeti açısından savaşların olduğunu, kendi aralarında bir mücadelenin olduğunu söyleyebilmekteyiz. Şimdi dış tehditlere baktığımızda bu beylikle bir araya gelmeye ve ittifak kurmaya zorlayan en önemli dış tehditler kimdir? Tabii ki de Bizans İmparatorluğu'dur. Bizans İmparatorluğu. Çünkü şöyle, Bizanslar nedir? Hristiyanlardır. Biz kimiz? Müslümanlarız. E bizim cihat etmemiz gerekiyor. Cihadı da biz karşı dine mensup kişilerle edebiliriz. Ve böylece aslında birbirimiz arasında kavga etmeyip dışarıdaki biriyle kavga edip onun topraklarını da kendimize dahil edebiliriz. Ve kaybettiğimiz toprakları da böylece geri alabiliriz arkadaşlar. Pardon, yani Bizans'ın kaybettiği toprakları geri almak için sürekli saldırılar düzenlemesini söyleyebilmekteyiz. Yani Bizans'ı el, egale etmek istiyoruz, öyle diyeyim. Tabii bunu kim yapıyor? Sonrasında Osmanlı bunu kalkışmaya sebebiyet veriyor arkadaşlar. Bunun yanında Haçlı seferlerini söyleyebiliriz. Anadolu üzerinden geçen ve Türk beyliklerini ortak düşman olarak gören Haçlı orduların oluşturduğu büyük tehlikede bu beylikleri kendi aralarına birlik olmaya itmektedir. Yani Bizans ve Haçlı seferleri yeterli olacaktır. Çünkü burada da din bütünlüğü söz konusu, görüyorsunuz. Haçlı seferleri, yani direkt Hristiyanlardan oluşan bir ordu var. E biz de Türkleriz, Müslümanız. O zaman Müslümanlardan oluşan bir ordu oluşturup biz de onlara karşı bir e, tehdit oluşturabiliriz. Bir savaşın içine girebiliriz diyerek veyahut da işte cihat anlayışını söyleyebiliriz. Burada önemli bir ifade Müslümanlar için. Cihat anlayışı.
Gene burada oldukça etkili olacaktır arkadaşlar. Sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atan herkes bu sınavdan yüz notunu alır diyerek de inşallah e, duamızı etmiş olalım arkadaşlar ve devam edelim dördüncü sorumuz ile. Haçlı Seferlerinin dini, siyasi ve ekonomik nedenlerini birbirinden ayırarak açıklayınız. Bu seferlerin İslam dünyası, özellikle de Anadolu Selçuklu Devleti üzerindeki siyasi ve sosyal sonuçları neler olmuştur? Şimdi nedenlerine bakacak olursak, dini açıdan bakarsak Papa'nın Hristiyanları Müslümanların elindeki kutsal toprakları, başta tabii ki de Kudüs olmak üzere geri almak istemesi. Dini, Papa'nın kutsal toprakları geri alma isteği. Bildiğiniz gibi Kudüs birçok din için özel bir anlam ifade etmektedir. Özellikle tabii ki Kudüs. Günümüzde hala tartışmalara sebebiyet veriyor. Bunu ya da siyasi açıdan bakacak olursak Bizans'ın Türklere karşı Avrupa'dan yardım istemesi, Avrupalı derebeylerin macera ve yeni toprak arama arzusu. Avrupalı derebeylerinin beylerinin topraklarını toprak genişletme isteği. Onlar da topraklarını genişletmek istiyorlar. E bunu da siyasi açıdan değerlendirebiliriz. Ekonomik açıdan bakacak olursak Avrupalıların doğunun zenginliklerine ve ticaret yollarına hakim olmak istemesi fakir halkın zenginleşme umudu diyebiliriz. Ee, doğunun zengin zenginliklerinin istenmesi, tabii ki ticaret yollarını ele geçirmek diyerek de bu şekilde adlandırabiliriz. Çünkü biz arkadaşlar jeolojik açıdan da çok önemli bir konuma sahibiz. Üç tarafımız denizlerle kaplı, her mevsim yaşanabiliyor, iklim örtümüz çok elverişli, tarım da yapabiliyoruz, hayvancılık da yapabiliyoruz. Neredeyse istediğimiz her şeyi ülkemizde, Anadolu'muzda yetiştirebiliyoruz ve bu açılardan da karşıdaki insanları, yani düşmanların e, canını çektirebiliyor diyebiliriz. Yani o zaman için de dahil bu zaman içinde gene aynı şeyler maalesef ki yaşanmakta. Beşinci ve son sorumuza geldi sıra. Kösedağ Savaşı'nın Anadolu'nun siyasi yapısı üzerindeki etkilerini analiz ediniz. Bu savaşın Türkiye Selçuklu Devleti'nin otoritesini nasıl etkilediğini ve Anadolu'da hangi yeni siyasi dönemin başlamasına zemin hazırladığını açıklayınız.
Köse Dağı Savaşı ile beraber öncelikle Moğollar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapıldığını ve Selçukluların yenil, kesin yenilgiyle sonuçlandığını söyleyebiliriz. Yani kaybettiğimiz bir savaştır. Siyasi yapı üzerindeki etkilerine bakacak olursak Selçuklu otoritesinin yıkışı, yıkılışı. Selçuklu otoritesi yıkıldı. Zaten bununla beraber arkadaşlar Selçuklu, Türkiye Selçuklu Devleti ne olmuş oluyor? Yıkılmış oluyor. Sonrasında işte ikinci Beyliklerin kuruluşu ortaya gelmiş oluyor. Orada da tabii Osmanlı'nın kuruluşunu görüyoruz. Osmanlı da Bizans'la savaşarak orada küçük bir beylikken bir anda büyüyerek sonrasında bir imparatorluk haline dahi gelebilmiş oluyor. Şöyle, savaş sonucu Anadolu Selçuklu Devleti Moğol hakimiyetini tanıyarak onlara vergi ödeyen bir vassal devlet haline geldi. Sultanların hiçbir siyasi gücü kalmadı ve Moğolların kuklası durumuna düştüler. Yani Selçuklu'nun otoritesi yıkıldı, yerle bir oldu. Anadolu siyasi birliğin bozulmasını söyleyebiliriz. Selçuklu merkezi otoritesinin çökmesiyle birlikte özellikle uç, yani sınır bölgelerdeki Türkmen beyleri bağımsız hareket etmeye başladılar. Başına buyruk hareket ettiler ve bu başına buyruk hareket etmesi de Anadolu'nun parçalanmasında, yani yok olmasında, Moğolların hakimiyete geçmesinde kolaylık sağlamış oldu. Anadolu'da siyasi birliğin bozulması. Anadolu'daki siyasi birliğin bozulması da bir sonuç olarak söylenebilir. Başlayan yeni dönemle beraber bu savaş Anadolu'da ikinci beyliklerin döneminin başlamasına zemin hazırlamıştır. Az önce de demiştik. Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girmesiyle Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları ve Osmanoğulları gibi birçok yeni beylikler ortaya çıktı ve Anadolu'nun siyasi haritası yeniden şekillenmiş oldu. İkinci Beylikler dönemi başladı diyelim. İkinci Beylikler döneminin başlamasına vesile oldu diyelim. İşte bununla beraber Osmanlı Beyliği de kurulmuş oluyor ve kısa bir süre içerisinde Osmanlı'da yükselerek arkadaşlar bir devlet haline gelmiş oluyor. Sonrasında bir imparatorluk haline gelmiş oluyor ve günümüzde günümüz Türkiye'sinde böyle giderek oluşturulmasına sebebiyet vermiş oluyor. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Tekrardan hatırlatalım. Kanalımıza abone olup videomuza like atan herkes inşallah bu sınavından yüz notunu alır diyerek duamızı etmiş olalım. İlk başta da dediğimiz gibi daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Kanalımızdan diğer derslerin yazılı videolarını da inceleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.